Selamünaleyküm arkadaşlar. İyi bir floryacı olmak istiyorsanız ustanıza mutlak surette saygı ve sevgi göstermelisiniz ve ona bunu hissettirmelisiniz. Aksi takdirde ustanızdan elde etmek istediğiniz o bilgileri ve belgeleri veyahut tecrübelerinden yararlanamazsınız. Ustasına sevgi ve saygı göstermeyen bir çırak çok fazla bir şey öğrenebileceğini zannetmiyorum. O nedenle ustanıza sevgi ve saygı göstermelisiniz, ona biat etmelisiniz ve bunu ona hissettirmelisiniz. Böylece iyi bir floryacı olursunuz.